Gençler hoş geldiniz. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler ünitesine başlıyoruz artık. İlk konumuz basit cebirsel ifadeler. Size burada el sallayan ve ayak sallayan bazı harfler var. Görüyorsunuz onları. Evet, X ve Y'leri hatırlıyorsunuz. Artık onlarla beraber olacağız. Onlarla işlemler yapacağız. Bu dersimizin sonunda basit cebirsel ifadeleri anlayacağız ve farklı biçimlerde yazacağız. Bunları öğreneceğiz. Başlayalım dersimize. Basit cebirsel ifadeler. En az bir bilinmeyen ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Bir bilinmeyen olacak ve işlem olacak. 3x, 3 ile x'i çarptım, çarpma işlemim var ve x'in bilinmeyen, işlem ve bilinmeyen içeriyor cebirsel ifade. 5x artı 6, x'im var yani bilinmeyenim var ve toplama işlemim var cebirsel ifade. 2x artı 4y eksi 1, x ve y bilinmeyenim var. Toplama ve çıkarma işlemlerim var. Bunlar da cebirsel ifade. Cebirsel ifade olabilmesi için bilinmeyen, peki bilinmeyen neydi? Hatırlarsınız daha önceden. Adı üstünde bilmediğim şeyler. Ben kaç olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim yerde harf veriyorum. A, B, X, Y, M, N, K herhangi bir harf. Bilinmeyene ben harf vererek matematikte temsil ediyorum. Yani burada X, Y yazmamış ama A ve B de yazabilirdi. Bunlar benim bilinmeyenlerim. Tamam. Geçelim bakalım. Cebirsel ifadenin artı ve eksi işaretleriyle birbirinden ayrılmış kısımlarına ne denir? Terim denir. Artı ve eksi işaretleriyle birbirinden ayrılmış kısımlar. Buranın altını çizelim terim. Sadece sayıdan oluşan terime sabit terim. Bunu zaten biliyoruz. Yanında değişken, bilinmeyen, olmayan ifadeyi sabit. En başta neyse en sonunda öyle oluyor. Yani değişmiyor onun değeri sabit. Cebirsel ifadeler ifadede bulunan harfleri değişken, bilinmeyen, X, Y, A, B bunlara ben değişken diyorum. Ve değişkenin önündeki katsayıya katsayı denir. Değişkenin önündeki sayıya katsayı denir ama şuradaki kısımda unutmayalım. Sabit terim de aynı zamanda katsayıdır. Hadi bakalım 3x eksi 4y artı 5 cebirsel ifadesini inceleyelim demiş bize. Terimler artı ve eksi ile birbirinden ayrılan ifadelere ben terim diyordum. Burada 3x'in bir terim. Eksi işaretiyle ayrılmış ama 4y'nin işareti eksi olduğu için eksi alıyorum. Eksi 4 diye terim ve 5 artı 5'te terim. Sabit terim yanında değişken olmayan ifadeydi. Burada x var değişken bilinmeyen. Burada y var değişken bilinmeyen. Ama 5'in yanında hiçbir şey yok. Sabit terimim artı 5. Artı ile yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Değişkenlerim Burada bilmediklerim x ve y olduğu için x ve y katsayılar değişkenlerin önündeki sayılardı. Aynı zamanda sabit terimde katsayıydı. X'in önünde 3 var, 3 katsayı. Y'nin önünde eksi 4 var. İşarete dikkat. Eksi 4 katsayı ve buradaki artı 5 de katsayı. Geçelim bakalım. Bir de benzer terimler ifadesi var. Bu neymiş öğrenelim. Bir cebirsel ifadede değişkeni ve değişkenin üssü. Hem değişken aynı olacak hem değişkenin üssü aynı olan terimlere benzer terimler denir. X ve x değişken aynı. X kare x kare. X'lerin üstlerindeki kuvvetler de aynı. Yani burada 3x kare ile eksi 5x kare benzer terim. Eksi 4y ile 5y, y ve y aynı. Üstleri de birinci kuvvet, birinci kuvvet. Bu da aynı benzer terim. 3x ile 3y demiş. X ve y birbirinden farklı. Bunlar benzer terim değildir. 5x ile eksi 5x kare demiş. Evet, x ve x var ama kuvvetlerine yani üstlerine bakalım. Bunun üssü 1 iken bunun üssünü 2 vermiş. Bunlar da benzer terim değildir diyorum. Benzer terimlerin katsayıları farklı olabilir. Mesela ilk örnekte gördüğümüz gibi x karenin katsayısı 3, x karenin katsayısı eksi 5 birbirinden farklı. Y'ninki eksi 4, buradaki y'ninki 5. Benzer terim olsalar bile katsayıları farklı olabilir. Soru 1 ile başlayalım. X kare artı 3xy eksi x artı 2y kare eksi 4 cebirsel ifadesine göre aşağıda istenenleri bulunuz. Terimler artı ve eksi işaretleriyle birbirinden ayrılan ifadelere ben terim diyordum. Burada x kare birinci terim, artı 3xy ikinci terimim, eksi x üçüncü terim, artı 2y kare artı 2y kare dördüncü terimim oldu ve eksi 4 beşinci terimim oldu. Kaç tane terim var diye saymam gerekirse 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane terimim varmış. Sabit terim neydi hatırlayalım. Yanında değişken olmayan. Gördüğünüz gibi burada değişken x, x hem y var, x var, y var. Ama eksi 4'ün yanında hiçbir şey olmadığı için sabit terimim eksi 4. Değişkenler. Burada bilmediklerimiz hangisi? X var, x var, y var. Bunların dışında başka bilmediğimiz bir şey var mı? Hayır. Yani değişkenlerimiz x ve y. Katsayı ne demekti? Bilinmeyen önündeki sayıya ben katsayı diyordum. Aynı zamanda sabit terim de katsayıydı. X karenin önünde 1 var. 1 katsayı. X, y'nin önünde artı 3 var. Katsayı. X'in önünde eksi 1 var. 1'i yazılmamış. Eksi 1 katsayı. Y karenin önünde 2 var. Artı iken de katsayı ve eksi 4 yani sabit terimde katsayıydı. Tamam. Geçelim bakalım. 3y eksi 5x artı 1 artı x eksi 1 cebirsel ifadesinin en sade halinin terim sayısını bulunuz demiş. Gençler hemen burada bir küçük not yazalım. Not diyelim. En sade hali bulurken Evet, beraber yazılabilir isterseniz. En sade hali bulurken benzer terimleri toplarım. Unutmuyoruz. En sade hali bulurken ne yapıyoruz? Benzer terimleri topluyoruz. Benzer terimler hangileri bakalım. Burada x var ve x'i gördüm. Üstlerindeki kuvvetler de yazılmadığına göre 1 ve 1 yani aynı. O zaman buradaki eksi 5x ile artı x benzer terim. Bunun dışında sabit terim de görebiliyor musunuz? Artı 1 var, eksi 1 var. Sanki bunlar da sabit terim olduğu için benzer terimler. Ben benzer terimleri kendi arasında toplayayım. Eksi 5x ile artı x'i toplayacağım. Katsayılarını toplayayım. Eksi 5 burada yazılmadığına göre artı 1. Eksi 5 ile artı 1'i toplarsam eksi 4. Bilinmeyenim x. Artı 1 ile eksi 1'i topladığınızda 0 olduğunu görürsünüz. Onun için buraya yazmıyorum. 3y benzer terim yoktu. Aynen yazarım. 3y eksi 4x benzer terimleri toplayıp en sade halini bulduğumda ifadem 3y eksi 4x'e dönüştü. Bana en sade halinin terim sayısını soruyordu. Burada terimleri yazmamız gerekirse terimler 3y bir terim ve eksi 4x bir terim. Yani iki terim mi var? Evet, iki terim varmış. Yani sorumun cevabı en sade halinde iki terim vardır diyorum. Geçelim bakalım diğer sorumuza. Soru 3. 7x eksi 8x artı 2 eksi x demiş cebirsel ifadesinin en sade eşdeğerinin katsayılar toplamını bulunuz demiş. Gençler burada gördüğünüz gibi ne var? Parantez var. Peki ben parantez görünce neye dikkat ediyorum? Parantezin önündeki işarete çok dikkat ediyorum. Burada eksi işareti var. Eksi içeri dağıtacağım. Geleyim hemen 7x. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi 8x'in işareti artı. Eksi ile artı çarptım. Eksi 8x. 2'nin işareti artı. Artı ile eksi çarptım. Eksi 2. Buradaki eksi x zaten dışarıdaydı. En sade halini bulurken benzer terimleri kendi arasında topluyordum. 7x, x var ve üzerinde birinci kuvvet var. X var üzerinde birinci kuvvet var. X var üzerinde birinci kuvvet var. Bunları toplayacağım. 7 ile eksi 8'i toplarım. Düşünelim hadi. Eksi 1. X'in önünde bir kez daha eksi 1 var. Eksi 1 ile eksi 1 topladım. Eksi 2. Burada bilinmeyenimiz x eksi 2x ve eksi 2 sabit sayımı da yazıyorum. Burada eksi 2'yi nasıl bulduğumuzu burada yazmam gerekirse. Nasıl bulduk biz onu? 7x eksi 8x eksi x'i topladık. Burada katsayılar 7, eksi 8 ve eksi 1. 7, eksi 8 ve eksi 1'i topladığınızda eksi 2 olduğunu görürsünüz. Bilinmeyenim de x. Sabit sayı, sabit terim de yazdım. Eksi 2. Bana en sade hal eşdeğerin en sade halini yani katsayılar toplamını bulun demiş. Burada katsayılar yazalım hemen. Katsayılar Katsayılar eşittir. X'in katsayısı eksi 2. Sabit terim zaten katsayıydı eksi 2. Bana bunları topla demiş. Eksi 2 artı eksi 2. Eksi 2 ile eksi 2'yi toplarsam eksi 4 olur. En sade halinde katsayılar toplamı eksi 4'müş. Tamam. Geçelim bakalım. 3x artı y artı m şeklindeki sabit terimi m olan. Buradaki m bilinmeyen değil sabit terimmiş. Tamam. Buraya dikkat edelim. Cebirsel ifadenin katsayılar toplamı eksi 1 ise sabit terim kaçtır? Hemen katsayılara bakalım. X'in katsayısı 3 artı y'nin katsayısı 1 artı. Burada m sabit terimmiş. Sabit terimde bir katsayı değil miydi? Evet. O zaman m'yi de yazıyorum m. Topladığımda eksi 1 yapmış. 3 ile 1'i topladım 4 artı burada m var. Eşittir eksi 1. Ben m'yi bulmak istiyorsam 4'ü karşıya göndereyim. M eşittir. Eksi 1'im burada vardı. 4 karşıya giderken işaret değiştirecek. Artıydı eksi oldu. M eşittir eksi 1 eksi 4. Eksi 1 ile eksi 4'ü topladığımızda eksi 5 olduğunu görürsünüz. Yani benim m olarak gösterdiğim sabit terimim eksi 5'miş. Ben burada gelip m yerine eksi 5 yazacağım. Tamam. Hadi geçelim bakalım. Cebirsel ifadeleri farklı şekillerde ifade etme demiş. Bakalım ne demek istemiş. Cebirsel ifadeler farklı şekillerde yazılabilir. Mesela x artı x verdi. Ben bunu toplayıp sonucu yazabilirim. X x'i topladım. Önünde 1 var yazılmamış. Önünde 1 var yazılmamış. 1 ile 1'i topladım 2. Bilinmeyenimde x, 2, x. Burada x ile x'i çarptı. Tabanlar aynı. X ve x üstleri kuvvetleri 1 ve 1. Tabanlar aynısı üstler toplanır. 1 ile 1'i topladım 2. Tabanım x, x kare. Buraya baktığımızda katsayıları çarpıyoruz. 5 kere 3 15. X'im aynen kalır. Burada hem katsayı hem de terimler olduğu için ikisine de katsayıları ve terimleri çarpacağız. Önce katsayıları çarpalım. 2 ile 3'ü çarptım 6. X ile x'i çarparken tabanlar aynı. Üstlerinde de birinci kuvvet olduğu için x çarpı x'te üstleri topladım. 1 ile 1 topladım 2. X kare. Yani cevabım 6x kare. Hemen buraya gelelim. Benzer terimler kendi arasında çarpılabilir. Kuvvetleri toplanabilir hatta. A çarpı A demiş. Bunlar aynı terim oldukları için, benzer terim oldukları için kuvvetleri de 1 ve 1 topluyorum. Tabanlar aynı, üstleri toplarım. 1 ile 1 topladım 2. A kare çarpı B. Buraya gelelim. Önce katsayıları çarpalım. 2 ile 4'ü çarptım. 8, 8. Sonra x ve y'yi çarpacağım. X çarpı y. Alt tarafa geldiğimizde A artı A artı A. Bunlar aynı ifade oldukları, aynı bilinmeyen oldukları için 3 tane A olduğu için geldim. 3A yazıp topladım. B artı B, 2 tane B aynı bilinmeyen olduğu için topladım 2B. Yani burada aynı terimleri topladığımda, aynı değişkenleri daha doğrusu 3A artı 2B olarak bulurum.
Hemen geçelim. Aşağıdaki cebirsel ifadeleri farklı şekillerde ifade ediniz demiş bana. Ben şimdi burada bunun katsayısı 1 buradaki x'imin. Eksi 6 ile 1'i çarptım. Eksi 6. X ile x'i çarpıyorum. Tabanlar aynı, üstleri toplanır. 1 artı 1 eksi 6x kare. Burada tek değişkenin bilinmeyenim x o yazılır. Eksi 4 ile 3'ü çarptım. Eksi 12. 3 tane y yazmış burada. Toplayalım. 3'ü de aynı terim, aynı değişken olduğu için 3y olur. Burada ama x'in farklı olduğu için önce y'leri topluyorum. 2y, x'i yanına artı x şeklinde yazarım. Burada a çarpı a çarpı a. Tabanlar aynı, üstlerinde 1, 1 ve 1 var. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri 3 olur. 1 artı 1 artı 1 3 yapar. Buraya gelelim. 3 çarpı x çarpı y çarpı y demiş. Burada aynı değişkenler y ve y, daha doğrusu benzer de diyebiliriz. 3x başta olsun. Y çarpı y üstlerinde 1 ve 1 var. Topladığımda 3xy kare olur. Tamam. Hadi geçelim bakalım. Aşağıdaki cebirsel ifadeleri farklı şekillerde ifade ediniz. Bu sefer bana tek bir halde vermiş. Ben bunları açabilir miyim? Ayrı ayrı yazabilir miyim? Ona bakacağım. Burada 4x ben x artı x artı x artı x şeklinde yazabilir miyim? Evet. Siz bunu 2x artı 2x şeklinde de yazabilirsiniz. Yazımı tamamıyla size ait. Peki x üzeri 4'ü x çarpı x çarpı x çarpı x olarak yazabilir miyim? Evet. 8x kare yerine peki 2x çarpı 4x yazsam olur mu? X ile x'i çarpsam x kare, 2 ile 4'ü çarpsam 8 olur. 12x yerine 3 çarpı 4x yazsam. Evet. Tabii bunların yerine siz farklı şeyler yazabilirsiniz gençler. Mesela 12x yerine ben 2 çarpı 6x yazabilirim. 10xy yerine ben 2x çarpı 5y. Sizler de ben çözerken, ben bu ifadeleri yazarken düşünün başka ne olabilir diye. Mesela 10xy de x çarpı 10y de olabilir. Ama bunları da düşünüyorsunuz. Xy kare yerine x çarpı y çarpı y yazabilirim. Parçalayabilirim. 4a artı 3b. Bunu nasıl farklı yazabilirim? A'ları açabilirim. A artı A artı A artı A artı. B'leri de açabilirim. 3 tane B varmış. B artı B artı B şeklinde yazabilirim. Hadi geçelim bakalım. Bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının 4 katıdır. Buna göre aşağıda istenenleri cebirsel olarak ifade ediniz. Bana kısa kenarı sormuş. Ben önce şuna bakıyorum. Uzun kenarı kısa kenarın 4 katı. Uzun kenar kısa kenardan, kısa kenarın daha doğrusu 4 katıymış. Peki ben kısa kenarı biliyor muyum? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilinmeyen. Ben o zaman kısa kenarı bir harf vereyim.
Siz X, Y, A, B, C, K diyebilirsiniz. Ben matematik hocamın M'si diyorum. Kısa kenarım M olsun. Uzun kenarım kısa kenarımın 4 katıymış. M ile 4'ü çarptığımda 4M olduğunu görürüm. Alanı nasıl hesaplıyordum? Ben kısa kenarla uzun kenarı çarparak M ile 4M'yi çarpıyorum. M'nin katsayısı 1. 1 ile 4'ü çarptım 4. M ile M'yi çarparken tabanlar aynı, üstleri 1 ve 1 topladım. 4M kare. Çevreyi nasıl buluyordum? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyordum. M ile 4M'yi topladım 5M. 2 ile çarptım 10M. Hemen dikdörtgen çizip eğer çevresini rahatlıkla görebilirsiniz. Kısa kenar M, uzun kenar 4M. Kısa kenar M, uzun kenar 4M. Hepsini topladığınızda 10M olduğunu görürsünüz. Geçelim burayı da. Aşağıdaki çokgenlerin alanları toplamını cebirsel olarak ifade ediniz. Evet, karenin alanını bulurken iki kenarı çarpalım. X ile x'i çarpıyorum. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. Üstlerinde 1 ve 1 var. Çarpıldığında x üzeri 2 olur. 4x ile 3y'yi çarpacağım. Çarpı 3y. Kat sayıları çarpıyorum. 4 kere 3 12. X, y, x çarpı y. Buraya geldiğimizde dik üçgenin alanını ben nasıl hesaplıyordum? Dik kenarları çarpıyordum. 9 ile 4'ü çarpıyordum. 2'ye bölüyordum. 9 kere 4 36. 2'ye böldüm. 36 bölü 2 kaç yapar? 18 yapar. Bana demiş ki ama çokgenlerin alanlarını topla demiş. Buradaki alanım x kare artı topluyorum. Buradaki alanım 12 xy artı diyorum, topluyorum. En sondaki üçgenin alanında kaç? 18 artı 18 diyorum. Yani cevabım x kare artı 12xy artı 18. Dersimiz burada bitti. Bu dersi Matematik Hocam kanalından dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.